Türkiye'nin beş bin yüz otuz yedi rakımıyla en yüksek noktası olan Ağrı Dağı'ndaki buzullar iklim değişikliği ve hava şartları nedeniyle eriyor. Dağın zirvesinde bulunan on nokta iki kilometre karelik alana sahip Takke Buzulu, güneyden Ağrı'nın Doğu Bayazıt ilçesine bağlı Öküz Deresi'ne, kuzeydense Iğdır'ın Aralık ilçesine bağlı Cehennem Vadisi'ne kadar uzanıyor. Iğdır Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Coğrafya Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Oğuz Şimşek, Ağrı Dağı zirvesindeki buzulun son buzul devrinden kaldığını ve bölge açısından büyük önem taşıdığını söyledi.
Ağrı Dağı buzulu da ülkemizin e, en büyük buzul örtüsüdür. Aynı zamanda vadilere de sarkmış e, buzullar yer alıyor. Bu ülke, ülkemizde de bariz olarak etkisini gördüğümüz e, küresel ısınma maalesef Ağrı Dağı üzerindeki buzulları da etkilemiş e, bulunuyor. Ee, özellikle Temmuz ayında ve e, bu Ağustos başlarında Ağrı Dağı'nda gördüğümüz, vadilerde gördüğümüz e, buzul erimesi sonucu heyelanlar e, meydana geliyor. Bu tarihi dönemlerde de e, meydana gelmiş fakat e, küresel ısınmaya bağlı olarak değil de e, depremlere bağlı olarak bazen e, vadilerde buzul e, kopmaları yaşanmış. Bunun en güzel örneği e, bin sekiz yüz kırk yılında Haziran ayında meydana gelen e, Ahura Vadisi'ndeki, şimdi Cehennemdere olarak adlandırıl-, adlandırdığımız vadide meydana gelen buzul kopması sonucu bir heyelan olmuştu. E, yaklaşık olarak bin altı yüz kişi yaşamını kaybetmişti. Şimdi günümüzde ise e, küresel ısınmaya bağlı olarak Ağrı Dağı'nda da e, buzul erimelerini görüyoruz. Özellikle güney bölgesinde, Ağrı Dağı'nın güneye bakan e, cephesinde e, dört bin beş yüz metrelerden başlayan Öküz Vadisi dediğimiz e, vadide buzul erimeleri çok bariz bir şekilde görünüyor. Bu buzul erimeleri sonucu oluşan ıslanan toprak önüne de e, morenleri katarak daha aşağılara kadar, e, yerleşim bölgelerine kadar akıp gelmektedir. Ağrı Dağı bildiğimiz gibi e, Türkiye'de en fazla dağcının ziyaret ettiği, zirve tırmanışı yapmak istediği bir dağ. E, dolayısıyla bu buzul erimeleri ileride bu dağcılık faaliyeti için gelen dağcılarımıza zararlar verebilir. E, tabii bu önlenemeyecek bir durumdur çünkü doğa olayıdır. E, ülkemizde şu anda yaşadığımız e, farklı farklı e, hava olayları e, genel olarak bu küresel ısınmaya bağlı ortaya çıkan e, fa-, e, hava olayları olarak karşımıza geçiyor.